Herkese hayırlı günler. Yine bir Wisman F dört arıza kodundayız. Wisman marka kombimiz. Isodens yüz. Dijital ekran. Şöyle gösterelim. F dört arızası başlıca bir tanesi zaten kart. Kartın ateşleme trafosu büyük ihtimalle imhadır. Test edip tamiratını yapıp getireceğiz. Akkuş Kombi Tesisat sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep. Evet. Wisman markamızın F dört arızası vardı. Kartımızı yaptırdık. Gördüğünüz gibi açıyoruz. Yeni kartı takıp tamirli kartımızı, daha doğrusu yeni kart demeyelim, tamir ettiğimiz kartı takıyoruz yerine. Çalıştırıp teslim edeceğiz inşallah. Evet, şu anda arızamızı giderdik. Alevi aldı.
Çocuklar duyuyor.
Kart arızası giderdi.
Burada çok
Wisman marka tam yoğuşmalı kombimizin kart arızasını giderdik şu anda.
yok.
Sıcak suyumuzu alıyoruz.
O biraz şeylere kızdı, öyle yaptı.
Akkuş Kombi Tesisat sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep.